Selam olsun sana ey beklenen! Selam olsun sana ey gözlenen! Selam olsun ey şehidin yaktığı meşale! Selam olsun ey dualara nakşedilen umut! Selam olsun ey davetçilerin dilinde kalplere atılan tohum! Selam olsun ey göz aydınlığı, gönül gülşeni! Selam olsun sana ey büyüyecek olan! Büyü ve bir kardelen gibi yetiş kışımıza, cemre olup düş havamıza, suyumuza ve toprağımıza. Çorak coğrafyamız dursun bahara, bülbüller ötsün kurumuş bağımızda. Ve sen çocuk, doğmamaya and içmiş şafağın sarılıp boğazına, müjdesini ver nurlu sabahın. Hira'dan ve Ebu Kubeys tepesinden ışık taşı, uzayan ve yoran gecemize. Büyü çocuk, büyü ki sönsün mumlarımız, büyü ki yeşersin umutlarımız, büyü ki tazelensin sevdalarımız. Büyü çocuk, tebessüm olup yüzümüze, destan olup dilimize, müjde olup sözümüze, fer olup gözümüze, derman olup dizimize düş. Büyü çocuk, sevincimiz tekbirlere, coşkumuz zafer marşlarına karışsın. Bayram geldi sansın sesimizi duyanlar. Sen büyü ki bayram gibi yaşansın bayramlar. Büyü çocuk, kendin için olmasa bile bizim için. Duadan nasır tutmuş avuçlarıyla seni yakaran, gecenin koynuna bir umut diye seni saklayan, uzun voltalarda seni konuşan Yusuflar için. Büyü çocuk. Bir enkaz başında çaresizce bekleyen babalar için, dağlardan kekik toplamayı unutmuş, sokaklardan ceset parçaları toplayan analar için, sabrıyla sabrı utandıran mazlumlar için. Büyü çocuk. Elinde mavzeri, yorgun gözlerle ufka bakan yiğitler için, kalbi kırık Muhammed çiçeği yetimler için, görüş kabinlerinde büyüyen küçük mahpuslar için, vuslata kurulu sevdalı yürekler için. Büyü çocuk. Ali Selul işgalinde Kabe için, esaret altında Aksa için, dinmeyen sızı Halep için, hikmet gülleri solan Yemen için ve kibirli uçakların ölüm kustuğu Rakka için, İdlib için, Bağuz için, feryadı asumanı saran Arakan için, ilme hasret Bağdat için. Büyü çocuk. Zulmü temsil eden şu yüksek duvarları, kedilerin, aslanların başında beklediği şu çirkin zindanları ve ardı ardına kapanan şu soğuk kapıları El Fettah olanın adıyla aç.
Bahara avuçlayıp dağlarından yurdumun, bahara hasret hücrelere taşı. Demir ve betonun küfüne inat, kasım patı, ıhlamur, peygamber çiçeği koksun ellerin. Büyü çocuk, büyü ki ayaklansın virane şehirlerimiz. Gaz değil, pide koksun iftar vakti caddelerimiz. Mütebessim babalarla şenlensin evlerimiz. Papatyadan taç örsün çocuklarına annelerimiz. Bilirim, kalp kırıklığı geçmez yetimin. Ama büyü ki yürekten gülsün yetimlerimiz. Görüş kabinlerinde büyümesin çocuklarımız. Allah için büyü, büyü ki kavuşsun dikenli tellere takılan sevdalarımız. Büyü çocuk. Siyahlar giyinse de taze bir gelin gibi şen olsun Kabe. Etrafına dikili kapitalizm putları yıkılsın. Lat'ın, Menat'ın ve Ali Selül'ün yüzü kararsın. Büyü ki Muhammed'in yüzü ayın on dördü gibi aydınlansın. Büyü çocuk. Davud'un zeburundan bir zikir tuttursun Aksa'nın kırlangıçları. Başını dayadı mı bir şair eşiğine, inilti duymasın. Alnından öpsün secdeye varan misafirlerini. Alnından öpsün mübarek topraklar. Nurettin minberine çıksın bir Selahaddin. O büyüdü ve bitti desin. Ve bitsin utanç içindeki esaretimiz. Dinle çocuk, dinle ey yaklaşmakta olan. Sana selam edenden dinle. Seni müjdeleyenden dinle. Büyümen bize bahar, onlara matem olacak. Kim mi onlar? Meydanlarda Rahman'ın, kapalı kapılar ardında şeytan ayetleri okuyan siyasetçiler mesela. Rezidanslarda arınan, gökdelenlerde ihale kovalayan zühd ehli şeyhler mesela. Tiyatrocu olacakken ekran vaizi olmuş şaklabanlar mesela. Her yıl iki umreyi, iki de işçi öldürmeyi aksatmayan mücahit müteahhitler sevinmeyecek mesela. üç yüz bir lira fazla kazanmak için üç yüz bir insanı diri diri toprağa gömenler, babası zengin diye cinayet işleme özgürlüğü olan züppeler sevinmeyecek mesela. Gözleri aydınlığa kör, kulakları hakka sağır, vicdanları zulme duyarsız yarasalar, vatan millet naraları atıp çocuklarını askerden muaf tutanlar, vatan kurban istiyorsa ölümü asgari ücretlilere layık bulanlar, sen büyüme diye tuzaklar kuracak, dağları yerinden oynatan hileye başvuracak, ekini ve nesli ifsad edecek, mallarını bu yolda harcayacaklar. Onlar yenilecek çocuk, yenilecek ve cehenneme sürülecekler. Dinle çocuk, dinle ey gözlenen, dinle ey yaklaşmakta olan.
Büyüyecek ve dikileceksin Firavun karşısına. Elinde asası olacak Musa peygamberin. Nemrud'un sarayını yakacaksın İbrahim ateşiyle. Yandıkça selamete ersin diye insanlık. Muhammed'in sözü büyüyecek dilinde. Bir daha, bir daha güneş doğacak, ben okuma bilmem diyen mustazafların eliyle. Sonra Allahu Ekber diyeceksin en gür sesinle, sarsılacak Beyaz Saray. Allahu Ekber diyeceksin, delinecek demir kubbe. Allahu Ekber, dağılacak NATO, A B ve B M. Allahu Ekber ve yıkılacak Allah'la sınırlaşan parlamentolar. Sen büyüyeceksin, mazlumlara şefkatin büyüyecek. Sen büyüyeceksin, zalime öfken büyüyecek. Büyüyecek ve hesabını soracaksın kırılan kapıların, mahremi çiğnenen kadınların, babasını fotoğraflardan seven yavruların. Büyüyecek ve hesabını soracaksın mahkemeyi kadıya mülk bilen zalimlerden, kin ve düşmanlık kusulmuş iftiranamelerden, cehennemi bir sırıtışla kırılan kalemlerden, Allah'la aldatan insan suretli iblislerden. Hesap soracaksın tağutlardan, mütreflerden ve müstekbirlerden. Selam olsun ey beklenen. Selam olsun ey yaklaşmakta olan. Selam olsun, büyü, büyük bayramlar mübarek olsun.